Merhaba kedi kız. Sallıyorum. Bir, iki, üç.
Allah.
<laughs> Top geldi sana.
Oo.
Şuradaki çocuk evet korkutuyor beni.
Hadi ver.
Arapçı. Çak. <laughs> Çak. O sopayla çarptı. Dur ya.
Anne hadi.
O ne? O. <laughs> Bir daha. Ya ya.
Hayır.
<laughs> Tekme atma. Hayır. Sallamıyorum o zaman, gidiyorum.
Salla, salla.
O zaman normal güzel çak. Ya sopana.
Ya.
<laughs>
Ya. Aa, elim acıdı.
Ya.
Elimi kestin.
Sen bakayım. Aa, özür dilerim.
Dur. <laughs> Uy.
<laughs>
Anne.
İlay'a bakalım. İlay geliyor kaplumbağa edasında. Seni biraz daha hızlı san. Bak sopaya dikkat et. İlay.
Kedi.
İlay geldi. Dur İlay'ın kafasına. Aşkım İlay. Sen biraz daha bu tarafa doğru git.
Hayır.
Ama ablan salıncakta sallanıyor. Vurabiliriz kafana.
Bak. Anne, bunu istemiyorum.
E, tamam, her yeri sopa yaptınız parkta. Neyse top.
Ya Leyla çekil.
İlay gel sen de sandalyeye bin.
Sallanacağım.
Ay sandalye.
Hayır.
<laughs> Salıncağa bin.
Anne bu çocuk e, bunu almış istiyor.
Ha.
Ben de
Tamam, ben onu anneannenin yanına koyarım. O alamaz, tamam mı? Sen bin salıncağına. İkinizi beraber sallayayım, olur mu?
hayır. Anne.
O zaman biraz çekil, ablanı sallayacağım. Bu kedi kızı sallayacağım. <laughs> Hadi.
Pikachu. Pikachu yap.
Pika pika.
Hadi Leyla çekil artık.
İlay hadi çekil artık. Gerçekten bak kafana vuracağız diye korkuyoruz.
Hadi.
Bak bak sallıyoruz.
İnşallah.
Bak çok yakınsın. Biraz geri gider misin? Geri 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 geri. Teşekkürler.
Tamam.
Tamam. Bay bay.
Bay bay. Bay bay bebe. Geliyorum. Geli. <laughs> Tamam.
Bak.
Yamuldum.
Kayacak mı biraz? Biraz kay istersen.
Hayır.
Ha?
No.
Uçtu uçtu. Lavin uçtu.
Uçuyorum. Uçak kalktı.
Bakayım yandan bakayım sana. Ha.
Uçuyorum, uçuyorum. Uçuyorum, uçuyorum. Uy.
Okulda bugün Lavin kedi kız olmuş. Önce başka bir şey mi olmuştun sen?
Merhaba.
Hı?
No.
Önce başka bir şey mi çizdirdin suratına?
Hayır.
Direkt kedi mi oldun?
Ne?
Direkt kedi mi oldun?
Evet. Ay.
İlay gel seni de sallayayım.
Ayağım.
Allah! Ah Aras'cığım ah çok yakın gidiyorsun. Lavin sen de çocuk geliyor ayağını uzatıyorsun.
Ne yapayım?
Çocuk geliyor ayağını geri çekeceksin.
Ne yapayım anne?
Korktum zaten. Bir action yaşanıyordu parkta.
Anne bak bir şey diyeceğim. Bak böyle ayağımı yaptım. Ee, kafam böyle çıktı.
<laughs> Ya öyle ayağını yapacağına geri yapsana hadi ayağını çocuk kafasına çarpmasın.
Hayır.
Alçak Lavin.
Uy.
Hadi bir şarkı söyle arkadaşlarına. Bari hem sallanırken.
Tamam.
Söyle.
Mini mini bir kuş dalmıştı.
Ya ne kadar güzel bir şarkı.
Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye cik cik cik. Ötsün diye pırı pırı erken canlandı.
<laughs>
Ellerim bak boş kaldı. Pırı pırı erken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Bu kadar.
Bu kadar. O zaman bay bay sana.
Hayır bay bay deme.
Şimdi biraz salıncaktan inince kapatayım mı?
Hayır. İsteme po.
Tamam kapatmıyorum hadi.
Saptunga.
Sallanacak mı kayacak mı? Biraz da kay ya.
Tamam ama videoyu çekeceğiz.
Tamam çekiyorum.
Evet.
Önce dursun dursun düşeceksin.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Hmm.
Hı. <laughs> Hadi hadi.
Anne elini uzat ayağım.
Ya hayır ya.
Ya yapmayacağım.
Ya hayır. <laughs>
Ya indir.
İndir şunu değil, durdur şunu.
<laughs>
Hadi. Geç. Hadi git sen.
Video çek.
Çekiyorum hadi. <laughs> Nereden geçiyorsun? Merhaba.
Yukarıdayım.
Ben bu taraftan geliyorum. Nereden kayacaksın? Ha, tamam hadi çekiyorum kay.
Bay. Ha, tebeşir mi bu?
Hayır çikolata. <laughs> Nereden? Hadi. Gel böyle. Çekiyorum ben seni.
Şimdi bu. Ay yok. Tek tek kayacağım. Böyle böyle.
İyi hadi peki. Kay.
Ama bundan kaydım mı? Bu hiç yok. Bunu kaybettik. Birinci bu. Ah.
Elektrik çarptı.
Hep elektrik çarptı.
Evet bunlar plastik ya ondan.
Nereye gidiyorsun şimdi? Bu tarafa.
Ay, tamam, ben yaparım.
Bak İlo'ya. Hadi gelin. Bak nasıl kayıyor. Sen de mi öyle kayacaksın?
<laughs>
<laughs>
Şimdi de şu çiçekler.
Küçükten döne döneye gel. Döne döneye.
Hayır.
Buraya gel, buraya gel.
Hayır.
Hangisine ya? Yeş. O maviye mi?
Evet.
Tamam hadi gel. Bak İlay, İlay. Abla kayıyor, sen de kay kızım. İlay yapıştı oraya. Her şeye hayır diyor.
Şimdi şundan.
Peki bekliyorum seni burada o zaman.
Oy.
Gene elektrik çarptı.
Evet, elektrik çarptı.
Ay güzellik.
Ben de yaptığım
Gel.
Şimdi odana dönelim.
Tamam hadi ben burada bekliyorum seni. Koşarak git. Oradan mı geleceksin?
Evet.
Gel. Havada yorulduk vallahi. Hava o kadar güzel ki.
Oy. Ya fıtır fıtır patlıyor bunda patlayan şeker mi var?
Patlıyorsun evet. Neredesin?
<laughs> Öldürün. Tekrar gidiyor.
Kay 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 kay.
Birisi inelim. Geldi.
<laughs>
Şimdi scooter'a bineceğim.
Scooter'a mı? Scooter nerede? Ha bisikletine mi? Tamam hadi bin. İlay oturdu oraya, her şey hayır diyor.
Hadi gelin koşun.
Koşuyorum.
Hadi arkamdan gel.
Geliyorum arkandan. Bakayım nasıl sürüyorsun bisiklet.
Arkasından git kızım.
Be <laughs> Aşkım hadi sen de sür İlay.
Otur, otur kayar mısın?
Yakaladım seni burada. <laughs> Saklandım buraya. Önüne dikkat et. Heh. Hadi bir tur daha at. Hadi. Kapatıyorum. <laughs> Ay, Lavin hiç videoları kapatmak istemiyor.
Şimdi Buradan.
Hadi buradan geliyorum. Seni bekliyorum. Gel.
Tamam. Baba. Aşağıdan çek.
Gel. Gel.
İki.
Hadi gel, buradan çekiyorum.
Ben böyle geleceğim.
Tamam hadi. Çekiyorum hadi.
Saçlara bak saçlara. Burası sınırsız.
Neredesin? <laughs>
Hadi koş. Bay bay.
Bye bye.
Ay bay bay tabii. Bana gel.